Dün gece Ankara'ya yılın ilk karı yağdı. Caddeler, sokaklar beyaza büründü.
20'a gidiyorum. Ha! Lan 20'a gidiyorum. Ey bok yemişim. Ulan, ulan, ulan. Ha! Ali abi.
Hava soğuk mu?
Yok, sıcak.
Sigarayı aslan ağzından aslanım bitecek senin.
Tüm yurdu etkisi altına alan soğuk hava ve kar yağışı nedeniyle 21 ilde okullar bir günlüğüne tatil edildi.